%76 yanlış yaptı. Hem de niye yanlış yaptı biliyor musun? Son şıkkı okumadığı için, bilmediği için değil. Evet, tamam. O an yanlış okuyan da var ama eminim ki bu %75 yanlış yapan öğrenciler 3. şıkta takılmayıp 4. şıkkı okusalardı burada bir bit yeniği olduğunu hatırlayacaklardı. Hadi bakalım hem TYT'de hem AYT'de sorulabilecek olan, hangisinde sorulursa sorulsun sırıtmayacak olan bu soru ne diyor? Diyor ki hangisinin kaynama noktası daha yüksektir? Arkadaşlar sıvı çözeltilerde kaynama noktası eğer uçucu olmayan madde çözüyorsanız çözeltideki toplam iyon molü ile doğru orantılıdır. Toplam iyon molalitesi ile doğru orantılıdır aslında. Alkol suyu eliyorum. Çünkü alkol uçucu zaten kaynama noktasını yükseltmez. 1 mol bölü kilogram şekerli suda 1 mol iyon var. Çünkü şeker iyonlaşmıyor. AlCl3'te 4 iyon var diye herkes bunu atlamış. Ancak soru sana iyonu 1 mol olan diyor zaten. Yani içindeki iyonunun toplamının 1 mol olmasını istiyor. B ve C'nin kaynama noktası aynı. Kaynama noktaları birbirinden farklı değil. Yani senin içinde derişimi 1 mol olan AlCl3 yok. Derişimi 0,25 molal olan AlCl3 var. Bu 4 iyon çıkardığı için 4 çarpı 0,25 1 mol iyon içeriyor. Ama son şık ne diyor? 1 mol bölü kilogram NaCl çözeltisi. NaCl iyonlaştı nasıl? Na ve Cl olarak. 1 mol ise bu 1'e 1. Bu kaç iyon içerecek? 2 iyon içerecek ve iyon derişimi, iyon molalitesi en yüksek olan D olduğu için cevabım D seçeneği olacak. %24 bu soruyu doğru bildi. %76 yanlış bildi. Lütfen dikkat et. Bir soruda bunun gibi her öncülü birbirinden bağımsız olan soruda ne kadar emin olursan ol son seçeneğe kadar mutlaka oku. Seviliyorsun. Kendine iyi bak.